Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Nurcan Göztepe kanalımızda güzel bir yumurta açacağız. Yumurtamızın üstünde kalp var arkadaşlar. Böyle göstereceğim. Yumurtamızın üzerinde kalp var. Ben o büyüklerden bulamadım. Bulabilenler bana söylesin. Ben almak istiyorum çünkü bunlardan. Şöyle açıyorum. Ben sizle konuşurken yumurtamı açmaya başlamıştım ilk baştan. Zaten böyle. Evet arkadaşlar, yumurtamızı açtım. Eski eşyalarımı koydum içine. Bazıları da yeniymiş arkadaşlarım. Evet. 3 tane, bir neon, bir neon, bir mat ojemiz var. Şu mercan rengi, şu kırmızı, şu da pembe. Mercan rengi, neon ve neon. Evet. Bunu da geçelim arkadaşlar. Miniş, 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 miniş. Minişimizin kuyruğu var. Eski miniş bu. Çantamda ne var videomda da görebilirsiniz. Evet, Polly Pocket. Havuzda olan Polly Pocket'tan aldım. Onun küçük şeyini koymuştum. Bir tane bebeğini. Polly Pocket arkadaşlar çok fenomen oldu. Çok güzel Polly Pocket'lar. Çok oynuyorum ben bunlarla. Böyle el sallasın bize. Evet. Şimdi Eminönü'nden aldığım bir saatle devam ediyorum. Böyle olabiliyor bu saatte arkadaşlar. Burası ay. Burası da çıkabiliyor. Ben çıkaracağım size. Evet. Böyle elinizde taşıyabiliyorsunuz. Bunu ben saat olarak kullanacağım. Bunu böyle kalpli. Bir burada var. Bir ortada var. Bir de burada var arkadaşlar. Böyle. Böyle. Ve böyle. Burayı da kendiniz kırıyorsunuz. Böyle saat. Evet, böyle yapabilirsiniz. Evet. Yumurtamıza bakıyoruz. Boşalmış.
Boş. Üzgün yüz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hepsini içeriğine koydum. Hamurumu da yine başka bir kanalda arkadaşıma vereceğim. Bunları tanıtacak yine arkadaşlar. O da tanıtacak. Böyle üstüne yine kalp çiziyorum. Evet, kalbimiz hazır ve üstüne kapattım. Şimdi bunu arkadaşım bir de tanıtsın mı? Tanıtmayacak. Tabii ki de tanıtmayacak arkadaşlar. Çünkü arkadaşlarımın bazılarının var. Arkadaşlar, Kadriye Nazlı Taşkıran kanalı var benim bir tane arkadaşımın. Ona da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 2-3 tane onun da videoları var. Evet. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum.